Değerli arkadaşlar, İncele Yap kanalından hepinize merhaba. Dizüstü bilgisayar hard disk eğitim rehberinin üçüncüsü olan bu videoda dizüstü bilgisayarımıza ikinci bir hard diski dahili olarak takıyoruz. Başlamadan önce bir iki uyarıda bulunmak istiyorum. Bu işlemlere başlamadan önce bilgisayarınızın harici güç kaynağından bağlantısını ayırın ve bataryasını çıkarın. Bu işlemleri yaparken küçük bir ihtimal de olsa statik elektrikten kaynaklı donanımlarınızda bir zarar oluşabilir. Bunu da belirteyim. Son olarak da şunu ekleyeyim. Eğer bilgisayarınızın garantisi devam ediyorsa yaptığınız bu işlem bilgisayarınızı garanti kapsamı dışına çıkaracaktır. Zaman kaybetmeden işlemlere başlayalım. Arkadaşlar, bu yöntemle eski veya yeni hard diskimizi dizüstü bilgisayarımıza ikinci bir disk olarak takıp aynı anda ikisini kullanmaya devam ediyoruz. Bunun için şu aparata ihtiyacınız var. Bu aparat aslında bir dönüştürücü görevi görüyor. Hard diskimizi bu aparata şu şekilde yerleştiriyoruz. Ve ardından bu aparatı bilgisayarımıza takacağız. Bunu nereye takacağız? Hemen onu da göstereyim. Arkadaşlar, bu aparatı bilgisayarımızın D V D okuyucu bölümüne takacağız. Ben de normalde şu an bu şekilde kullanıyorum. Artık C D D V D devri kapandı diyebiliriz. Zaten yeni bilgisayarlarda D V D okuyucuya genelde yer verilmiyor. Öncelikle D V D okuyucumuzu sökmemiz gerekiyor. O da çok basit bir şekilde sökülüyor. Dizüstü bilgisayarların alt taraflarında burada da görebileceğiniz üzere genelde birden çok kapak oluyor. Ve bilgisayar parçalarının hangi kapağın altında olduğu kapakların üzerlerine küçük ikonlar halinde basılmış oluyor. Farklı markaların kullanmış olduğu ikonlar genelde aynı veya benzer oluyor. Mesela şurada kontrol ettiğimizde şu ikon hard disk, şu ikon klavye, şu ikon D V D okuyucusu, şu ikon da RAM. Sizin bilgisayarınızın altında da muhtemel benzer ikonlar bulunmaktadır. Şimdi bu ikonlardan D V D okuyucunun olduğu ikonu buluyoruz ve bu ikonun yanındaki vidayı söküyoruz. Bu vidayı söktükten sonra da D V D okuyucuyu alt taraftaki boşluktan tırnağınızla çekip çıkarabilirsiniz. Evet, bu kadar basit. D V D okuyucuyu çıkarttık. Şimdi hard diskimizi bu aparat vasıtasıyla yerine takabiliriz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Ee, bu aparatın iki çeşidi mevcut. Bir tanesi on iki nokta yedi milimetre, diğeri ise dokuz nokta beş milimetre. Siz bunlardan bilgisayarınıza uygun olanını seçmeniz gerekiyor. Bunu da en basit olarak şu şekilde seçebilirsiniz. Sipariş vermeden önce D V D okuyucunuzu sökün ve şu kenarını bir metre vasıtasıyla ölçün. Ondan sonra da size uygun olan aparatı temin edebilirsiniz. Şimdi hard diskimizi bilgisayarımıza ikinci bir disk olarak takıyoruz. Evet, işlem bu kadar basit. Bu yöntemle hard diskimizi bilgisayarımıza dahili olarak bağlamış olduk. Gerekli malzemelerin satın alma bağlantılarını açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Malzemeleri internetten temin edecekler için internet alışverişlerinden nasıl para kazanılabileceğini anlattığım cashback nedir ve nasıl kullanılabilir konularına şuradan veya açıklamalar kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Şimdi bilgisayarımızın hafıza kapasitesini arttırmış olduk ve ayrıca eski hard diskimizdeki verilere rahatlıkla ulaşabiliriz. Eğer elinizdeki hard diski bilgisayarınıza harici olarak bağlamak istiyorsanız ilgili işlemi dört farklı yöntemle anlattığım videoyu şuradan, açıklamalar kısmından veyahut videonun sonundan ulaşabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Destek için abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşene dek İncele Yap kanalından hepinize hoşça kalın.